Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Diyarbakır'dan seksen bir ile selam olsun. Tarih itibariyle bugün on altı Ekim iki bin yirmi iki kış mevsimine de girmek üzereyiz. Hava değişikliğinden dolayı havalar zaten soğumaya başladı. Mevsim değişikliğinden ötürü hayvanlarda görülebilecek hastalık riskini azaltmak için bugün Hipravir adında ikili karma aşımızı yapacağız. Bu Hipravir ikili karma aşısı veba ve bronşit aşısıdır. E, hayvanlarda hastalık riskini azaltacaktır. E, bu ilacı bütün veterinerlerden rahatlıkla temin edebilirsiniz. E, bu ilacı kullanırken dikkat edeceğimiz husus, e, hazır suya bunu kullanıyoruz. Normal musluk suyuna kullanamayız. Çünkü musluk suyu klorlu olduğu için Hipravir'in etkisi görülmeyecektir. E, Hipravir'i iki şekilde kullanabiliriz. İster şırınga yardımıyla hayvanlarımızın ağzına sıkarak, isterse hayvanların sularına boşaltarak. Hayvanların sularına boşaltmak daha rahat olacaktır. Çünkü bütün hepsi içecektir hayvanın susuz bıraktığımız takdirde. Bir önceki akşamdan suları hayvanların önünden çekelim. Sonraki gün zaten karma aşısını suya karıştırdığımız zaman bütün kuşlar su ihtiyacını gidermek için mecburen gelip su içeceklerdir. Bu şekilde tedavi olabileceklerdir. Ekstradan bu ilaç bütün kanatlı hayvanlarda geçerli. Kümes hayvanları olur, tavuk, güvercin hepsinde geçerli. Çok ağır hasta olan bir kuşa verdiğimiz takdirde kuş ölebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu karma aşımızı yaptığımız suyu üç saat sonra hayvanların önünden çekebiliriz. Çünkü etkisi üç saat geçerli. üç saat sonra normal suyu normal suya dönüşecektir. O yüzden mümkün mertebe hayvanları susuz bırakalım bir önceki akşamdan ki bu üç saat içerisinde e, suyu rahatlıkla içsin. Yani içeceği e, bir damla ile kanınca içinceye kadar arasında hiçbir fark yoktur. Ancak hepsini içmesi gerekiyor. E, o yüzden mümkün mertebe susuz bırakalım bir önceki akşamdan. Ve karışımı birazdan size göstereceğim. E, karışımı bıraktıktan sonra bütün kuşlar tamamıyla suyun etrafında e, üşüşeceklerdir. Arkadaşlar Hipravir'i e, içine biraz bir miktar su bıraktıktan sonra e, karış, karıştırıyoruz, çarkalıyoruz. Daha sonradan damacananın içine boşalttık. Damacanayı da çarkaladıktan sonra suluğumuza bıraktık. Ve şimdi suluğumuzu hayvanların önüne bırakacağız. Akşamdan susadıkları için komple hepsi suya geleceklerdir.
Şu anda ben burada olduğum için ürküyorlardır ama bakın akşamdan susuz kaldıkları için ve böylece Hipravir aşısını rahatlıkla kullanabileceğiz ve bütün hayvanlarımız bu sudan faydalanabileceklerdir. Ama dediğim şekil normal musluk suyuna kesinlikle kullanmayın. Klorlu olduğu için etkisi görünmeyecektir. Hazır suya kullanmanız daha iyi olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.